Edinilen bilgiye göre olay Adana'nın Çukurova ilçesi Huzurevleri mahallesinde meydana geldi. Plakaları sökülmüş hafif ticari araçla bir apartmanın bahçesine gelen 3 şahıs otoparkta keşif yaptı. Yüzünü kapüşon ve cerrahi maskeyle gizleyen bir şüpheli, park halindeki bir motosikletin kilidini kırıp araca yükledi. Şüpheliler olay yerinden ayrıldıktan sonra aynı mahalledeki bir başka apartmanın otoparkından Ali İmran K'ya ait motosikleti de aynı yöntemle çaldı. Hırsızlık anları ise apartmanın güvenlik kamerası görüntülerine yansıdı. İhbar üzerine olayla ilgili çalışma başlatan Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri şüphelilerin İzzet E, Emrecan Ç ile Burak B olduğunu belirledi. Şahısların 8 Eylül gecesi de Sarıçam ilçesi Çarkıpare mahallesindeki bir apartmanın otoparkından Okan G'nin motosikletini çaldığı belirlendi. Bu tespitler üzerine harekete geçen ekipler şüphelileri adreslerinde yapılan eş zamanlı baskınlarda yakaladı. İzzet E'nin evinde yapılan aramada çalınan iki motosikletle 11 kök Hint keneviri ele geçirildi. Diğer motosiklet ise Karahan Mahallesi'ndeki sulama kanalına atılmış halde bulundu. Emniyetteki sorgularında suçlarını itiraf eden zanlılar, işlemlerinin ardından sevk edildikleri adliyede çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Motosikletler ise sahiplerine teslim edildi.